Yeşilden alınan bir mahşere dönen yolları hürdür.
Gelin dostlar gelin yollar üstüne, levhalar asalım dallar üstüne, sembolümüz olan allar üstüne, diyelim vatanın kulları hürdür.
Saygıdeğer Atatürk sever konuklarımız, Atatürkçü Düşünce Derneği Uşak Şubesi'nin uzun yıllardır gelenekselleşen yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın kutlamaları ile bütünleştirdiğimiz Cumhuriyet Balosu'na hoş geldiniz. Programımızı sunmaya başlamadan önce sizleri Atatürk ve silah arkadaşları, Cumhuriyet için şehit düşen tüm kahramanlarımız adına bir dakikalık saygı duruşuna
Bizleri onurlandıran Karun Dağcılık Kulübü'ne, Çağdaş Yaşam Destekleme Derneği'ne, Eğitim İş Uşak Şubesi'ne, Eğitim Sen Uşak Şubesi'ne, iki bin yirmi iki yılı Emekliler Sendikası'na, Çevre Gönüllüler Derneği'ne, Mimarlar Odası'na, Tabipler Odası'na, Veteriner Hekimler Odası'na, Esnaf Sanat ve Sanatkarlar Oda Başkanlığı'na, İYİ, İYİ Parti İl Örgütü'ne, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı ve İl Örgütümüze katkı ve katılımlarından dolayı, Çivril ve Sivas A D D şubelerine teşviklerden dolayı, bu geceyi hazırlarken özveriyle çalışarak bizlere yardımcı olan Sayın Bahar Albayrak, emekli öğretmenimiz Ahmet Özpınar ve A D D Gençlik Kollarımıza yüreği Atatürk sevgi ve sevdasıyla dolu olarak bu salonu dolduran siz üye ve dostlarımıza şahsım ve yönetim kurulu adına hoş geldiniz diye teşekkür ederim. Değerli dostlar, bu, bu geceyi hazırlarken eğlenceye daha fazla zaman ayırmak için yönetim kurulunca iki önemli karar aldık. Bir, konuşmacılar az ve öz olacak. İkincisi, açık artırma yapmayarak eğlenceden zamanınızı çalmayacağız. Cebinizden fazla da para almayacağız. Açık artırma yerine e, yan tarafta görmüş olduğunuz Atatürk büstlerini özel olarak sizin için hazırlattığımız bir yüzünde Atatürk, diğer yüzünde Kur'an numarası olan çekiliş e, biletlerimiz var. Bunları biraz sonra genç arkadaşlarımız on beşer T L karşılığında sizleri almanız için masalarda dolaşacaklar.
Değerli dostlar, bu geceye eğlenmek ve dinlenmek için geldik. Ancak pandemi döneminde sokağa çıkmanın yasak olduğu bir gün bir aile reisimiz yorgun ve argın olarak işten akşam eve döner. İçeri girer girmez oğlu bunu kapıda karşılar. Babacığım der, benim canım çok sıkıldı. Lütfen bahçede biraz oynayalım. Adam çok yorgun ve argındır. Ama oğlunu da kırmak istemez. Zaman kazanmak ister. Şöyle bakar, bakar, masanın üzerinde A dört büyüklüğünde bir dünya haritası görür. Alır dünya haritasını parçalara böler puzzle gibi masaya bırakır. Evladım der, sen bu dünyayı düzelt, ondan sonra çıkıp oynayalım der. Zaman kazanmak ister, en az bir saat falan bu sürer der. Ama çok kısa bir zaman sonra oğlan gelir, baba der, ben dünyayı düzelttim. Evladım nasıl olur bu kadar kısa zamanda? Babacığım der, dünya haritasının arkasında iki insan birliği vardı. Ben insanları düzeltince dünya düzeldi de. Düzgün insanların toplandığı bu geceye tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz. Afiyet olsun. Saygılar, saygılar.
Düşünen, özgür yaşayan, laik, geleceğe güvenle bakan insanların mutlu yurdu yapmaktır. Şimdi huzurlarınızda Atatürkçü Düşünce Derneği'nin Genel Merkez Üyesi Arif Güvenir'i sizlere seslenmek üzere sahneye davet ediyoruz.
Sayın Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Merkez Genel Denetleme Kurulu Başkan Yardımcım, Sayın Uşak Şube Başkanım, Sayın Çivril Şube Başkanım, Sayın Simav Şube Başkanım ve bizi Ankara'da sürekli misafir eden, Ankara'dan gelen değerli bir hanımefendi Selvi Hanım, sizleri de burada hoş geldiniz diyorum. Sayın Demokratik Kitle Örgütü temsilcileri ve sayın siyasi partilerin yöneticileri, Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu kuruluş yılını sevinçle kutlarken Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesini oluşturan Atatürk devrim ve ilkelerini yok etmeye çalış, çalıştıklarını görüyoruz. Özellikle Atatürk'ün aydınlanma devriminin temelini oluşturan laiklik ilkesini yok sayma girişimleri endişe verici seviyededir. Laiklik Atatürk ilkelerinin temelini, çekirdeğini oluşturur. Laiklik yoksa din ve vicdan hürriyeti yoktur. Kadın hakları yoktur. Demokrasi yoktur. Hukuk devletinden söz edilemez. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın yirmi dördüncü maddesi din ve vicdan hürriyeti başlıklı şu yirmi dördüncü maddesinde aynen şöyle der. Kimse devletin sosyal, ekonomik, siyasi ve hukuksal düzenini kısmen de olsa din kurallarına dayandıramaz. Siyasi veya kişisel çıkar sağlama amacıyla ne suretle olursa olsun dini veya din duygularını yahut dince kutsal sayılan şeyleri istismar edemez ve kötüye kullanamaz. Bu anayasanın bu maddesi varken siyasal amaç, siyasal avantaj sağlamak amacıyla başörtüsünü yasal güvence altına almaya çalışmak asal anayasaya aykırı bir tutumdur. Değerli arkadaşlarım, Türkiye Cumhuriyeti'nin, Türk halkının başörtüsü diye bir sorunu yoktur. Türk halkının şu an açlık sorunu vardır. Açlık. Esas gündemde tutulması gereken budur arkadaşlar. Bu saldırıları önlemek, düşmanın hamlelerini boşa çıkarmak için örgütlü mücadele şarttır. Türk milleti bağımsızlığına düşkün bir millettir. Esaret altında yaşayamaz. Tarihte bunun birçok örnekleri vardır. Birinci Dünya Savaşı sonunda Türkleri Asya steplerine sürmek isteyen emperyalistler Anadolu'yu kuşatmışlar, işgal etmişler ve halk bu işgalin, bu zulmün etkisini bizzat yaşayarak görmüş ve dolayısıyla kurtuluş mücadelesine başladığında öncelikle halk örgütlenmesi, yani Kuvayi Milliye örgütlenmesi şeklinde tabandan bir örgütlenme başlamıştır. Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti örgütlenmeleri de halk tabanından, halkın özünden gelen örgütlenmelerdir. Ne yazık ki bugün ülkemiz postmodern bir işgal altındadır. Atatürk'ün gençliğe hitabede anlattığı gibi cebren ve hile ile Cumhuriyet'in kurulmasıyla yabancıların elinden alınan limanlarımız, Tüpraş, Petkim, Türk Telekom gibi stratejik kurumlarımız, kağıt fabrikaları, şeker fabrikaları düşmanı, iş, vatanı yüz yıl önce işgal eden düşmanların eline geçmiştir. Emperyalizm ve yerli işbirlikçileri bu e, bu işgali bilerek, görerek yapmamışlardır. Sanki kurbağa, e, haşlanmış kurbağa sendromu misal, misali Adım adım, yavaş yavaş bu işgali gerçekleştirmiş, halk bunun farkına varamamıştır. Ne yazık ki bugün Türkiye Cumhuriyeti, Türk aydınları bunun farkındadır. Dolayısıyla ikinci Kurtuluş Savaşımızı örgütleyen Türk aydınları olacaktır. Emperyalizm ve yerli işbirlikçilerinin el bebek gül bebek büyüttüğü cemaat ve tarikatların kumpasıyla ordusu yıpratılmış, sekiz on milyon savaş kaçağı Afganlı ve Suriyeli geçici sığınmacı adı altında ülkemizi doldurulmuş, vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığı tehlikeye düşmüştür. Ta, tüm bunlar <clears throat> yaşanırken kurtuluşu bugün bundan yüz yıl önceki Kuvayi Milliye'nin bugünkü karşılığı olan Atatürkçü Düşünce Derneği gibi, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği gibi, bin dokuz yüz yirmi üç Aydınlanma Devrimi'nin temel felsefesini kendi e, amacı uğruna, amacı olarak gören bu demokratik kitle örgütleridir. Atatürk'ün bir gün istiklal ve cumhuriyetini müdafaa mecburiyetine düşersen dediği gün bugündür arkadaşlar. Bugünün Kuvayi Milliyecileri, yani Atatürkçü Düşünce Derneği gibi, biraz önce de söylediğim gibi Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği gibi Atatürk devrim ve ilkelerini içselleştirmiş örgütlerdir. Atatürkçü Düşünce Derneği otuz üç, otuz üç yıllık deneyimiyle yeniden Atatürk Cumhuriyeti'ne ulaşma mücadelesinde düşünsel önderliğini yürütmede kararlıdır. Bu düşünce, düşünsel önderliği siyasal önderlikle yapma iddiasında bulunanlarla ne zaman birleştirirsek kurtuluş o zaman gelecektir. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında, yani iki bin yirmi üç yılında her türlü olumsuzluklara rağmen birlik ve beraberlik içerisinde vereceğimiz mücadeleyle ve halkımızın desteğiyle Kemalizmin bayrağını Çankaya Köşkü'ne yine dikeceğiz arkadaşlar. Demokratik, laik, tam bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun doksan dokuzuncu yılı kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bu bölümde gecelerimizin olmazsa olmazları Serap ve Engin Büyükarslan öğretmenlerimizi Atatürk'ün sevdiği şarkıları söylemek üzere sahneye davet ediyorum.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkürler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.